Asbest yani kanserojen bir madde ve eski inşaatlar, inşaatlarda zamanla oluşan bir madde. Bunu moloz yığınlarını tarımsal alanlara veya sulama havzalarına, su havzalarına döküldüğü zaman yağmur sularıyla tekrar insanların içme suyuna karışabilecek çok tehlikeli bir madde ve şu an bölgedeki en büyük sorunlardan birisi bu ve bölgede birçok tarımsal arazi bu şekilde kirletilmekte ve şu önümüzdeki yıllara dair hani büyük bir sorun olarak karşımıza çıkabilecek bir durum oluşturmakta. Yani bu özellikle molozların dökülme alanları hakikaten insanların hem gıda üretim alanlarından uzak olmalı, hem sulama havzalarından uzak olmalı ve insanları da insanlardan da uzak olmalı. Onun getirdiği tozlarla çok yakınına, insanların barındığı yerlerin çok yakınına dökülüyor bu molozlar ve birçok insan bunu soluyor da, suyuna karışıyor, gıdasına, yarın oradaki tarımsal faaliyetler sonucu oluşacak gıdaların içine girecek bu asbestler ve bunun dışında başka kimyasal bileşikler. E, o yüzden e, yani yetkililer buradan tekrar uyarmak lazım. E, bunların dökümü çok büyük bir rakamlar, yani bu az e, bir rakam değil o çıkan molozlar, tonlarca, e, yani milyonlarca kamyon ürün e, dökülecek, çıkacak. E, doğru yer seçmek çok önemli. Yani geleceğimiz için de çok önemli. E, yani orada zaten burada yerelde çok ciddi uyarılar yapılıyor. İnsanlar buna karşı çıkıyorlar. Ben bir de diğer bir başka konu var. O konuda da hani gıda enflasyonunun yarattığı sonuçlardan birisi de bu taklit, tağşiş dediğimiz hileli gıda ürünleri, sahte gıda ürünleri veyahut da insan sağlığına zarar verebilecek gıda ürünlerinin piyasada e, enflasyona bağlı olarak artması. İnsanların gıdaya ulaşamayınca el ceplerindeki gelirlerle daha düşük e, fiyatlarla piyasaya bu tür ürünlerin e, sürülmesi e, bu dönemlerde yine e, dikkat edilmesi gereken çok önemli bir unsur. Tarım Bakanlığı en son geçen yıl Mart ayında bu taklit tağşiş yapan firmaların listesini yayınlamıştı. Bir yıldır bu listeyi yayınlamıyor. Bir an önce hani biz bakanlıktan bunu talep ediyoruz. Bu listeyi yayınlamasını talep ediyoruz. Çünkü bu aynı zamanda halkın bir şekilde uyarılmasıdır. Şeffaf bir şekilde hile yapan firmaları, sahtekarlık yapan firmaları halkın gözünde uyararak halkın o firmaların ürünlerinden uzak durmalarını sağlayan bir uygulamaydı. Fakat bir yıldır yapılmıyor. Biz bunun sayesinde artmış olacağını düşünüyoruz. Bu gıda enflasyonunun olduğu bir süreçte yani taklit tağşiş yapan firmaların sayısının artmış olabileceğini düşünüyoruz. Yine bakanlık son birkaç gün, gün içinde yaptığı bir açıklamada bir milyon üç yüz bin adet denetim yaptığını söylüyor. Ama yine piyasaya baktığımız zaman Hala e, her gün haberlerde duyuyoruz. E, kodekse aykırı ürünler, yine taklit tağşiş yapıldığı bariz bir şekilde gözle görülen e, ürünler piyasada satılmakta. Yani bakanlığın özellikle bu merdiven altı işletmelerin e, denetimini e, bir an önce çok daha, yani sayı önemli değil, etkili denetim yapması önemli. E, piyasada merdiven altı e, üretim yapan bir sürü gıda işletmesi var. Bunları bulup ortaya çıkarıp e, kapatması ve gerekli cezai işlemler yapması gerekiyor. E, ama bakanlığın hani bunun konuda yeterli denetçi istihdam etmediği için e, bu konuda da hani e, gerekli etkin denetimi yapmadığını görüyoruz. Onu da belirtmek istedim.
Ee,